Ben bugün mü astım oldum? Astım hastalığının erken döneminde miyim? Diye sorular soruyorsunuz bana poliklinikte astım tanısı koyduğum hastalar. Evet, siz bugün astım hastası olmadınız. Aslında sizin bir hava yolu duyarlılığınız vardı. Kirli hava, nem, rutubet, koku, tozlarda hava yollarınız duyarlılaşıyordu ve bunu hafif hafif size hissettiriyordur. Ama siz bunun farkında bile değilsinizdir. Çünkü bazı dönemlerde gayet rahattınız, iyiydiniz, hiçbir şikayetiniz yoktu. Ama bazı ortamlara geldiğinizde bu nefesinizi hafif hafif hissediyorsunuzdur. Bunu anlamlandıramazsınız çünkü bazen oluyor, bazen olmuyordur. Bazen hastalar bunun psikolojik olduğunu bile düşünürler. Astım tanısı koyduğum hastalar, bakın bir, siz diğer kişilere göre grip olduğunuzda ya da bir üst solunum yolu enfeksiyonu geçirdiğinizde uzayan öksürükleriniz olur. Diğer kişilere göre kolay anında toparlayamazsınız. Hemen akciğerlerinize indiğini düşünürsünüz. Bazen ince ince hırıltılar olur. Göğsünüze biri oturuyormuş gibi baskı hissedersiniz. Bazen anlamlandıramadığım, benim bile anlamlandıramadığım şikayetlerle geliyorsunuz. Çünkü her hastanın o hava yollarındaki duyarlılığı, hava yollarındaki e, daralmayı hissetme şekli bile farklı. Alerjisi olan hastalar nasıl yani diyor. Benim kedi alerjim var. Kedim var bir yıldır diyor ama benim bulgularım şimdi başladı. Kaşıntım var, tıkanıklığım var, geniz akıntım var, boğazıma tüy kaçmış gibi hissediyorum. Ama benim neredeyse kedim bir yıldır bende diyor. Ama bakın, sizin hava yollarınız duyarlıysa bu duyarlılığı dış etkenlerle sürekli sürekli yükseltiyorsunuz ve bir an geliyor tavan yapıyor ve o tavan yaptığı yerde de şikayetleri çok yoğun hissediyorsunuz. Sizin hava yollarınız duyarlıysa, astımınız varsa, bir de kedi alerjiniz varsa evinize kedi almakla şuradaki duyarlılığı yukarıya doğru mütemadiyen günler içerisinde çıkartıyorsunuz ve bir an geliyor tamamen artık bulgularınız ağır derecede kendini göstermeye başlıyor. İşte hava yolu duyarlılığını baskılamamız gerekiyor bizim ki bu dış etkenlerden bu duyarlılığı hissetmeyin. O yüzden bu dış etkenlerden kurtulamıyorsanız lütfen alerjinizi, astımınızı düzenli takip ettirin ve tedavi.